Evet, muhteşem bir sonbahar günü. Artık ağaçlar yaprak döktü ve döküyor. Ağaçtaki elmalar bitti de bu sefer yeraltı elması. Ona da bakalım. Bu yeraltı elmasının otu. Çiçekleri de döktüğüne göre artık toplayabiliriz. Bakalım. Bereket var mı? Alttan yok mu? Ya Allah. Çekeyim. Çekeyim ama çok da sağlammış. Çek, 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 çek. Oo, iyi maşallah. Bereketliymiş. Çok iyi. Çok iyi. Evet. Bir taraftan da eldivenimi düzelteyim de. Kökte böyle çıktı da daha ocakta da var yani. Şimdi onlar altı, yeraltı elmaları bunlar. Yapışmışlar böyle. Maşallah bereketli. Ya topraktır ya, toprakla ulaşmak var ya. Müthiş zevk alıyorum ben. Baksana. Hem çiçeği güzel oluyor, hem verimi güzel oluyor. Hem bereketli oluyor. Şimdi bazıları diyordur bu yeraltı elması ne? Yer üstünü anladık da. İşte bu da böyle oluyor. Kazmayla çıkaramayınca bakalım. Kürekle deneyelim inşallah ya. Şöyle. Evet evet evet. Küreği de kırmayalım ama. Şimdi bir tarafta. O maşallah. Maşallah bereketli olsun. Ya işte böyle. Daldan böyle küçük bir çiçekten bu kadar yer elması topladık maşallah. Evet. Bayağı bereketli olmuş maşallah. Ya toprak böyle işte. Bereket böyle bir şey. Maşallah maşallah. Ha bunu çok da şey değil ama toprağı size, bereketi size göstermek için şöyle bir video yaptık. Bereketli oldu maşallah. Evet, bu da yeraltı elması. Çok güzel bir tadı vardır. Bilmeyenler beni arayabilir. Hadi iyi günler olsun.